Selam arkadaşlar. Bir logaritma sorusu için tekrar beraberiz. Ee, arkadaşlar kanalı takip edenler, bir önceki soruyu takip edenler, çözmeye çalışanlar nedir? Bu soru hakkında aslında direkt olarak fikir yürüteceklerdir. İrfan Hoca aynı soruyu farklı bir şekilde sormuştur diyeceklerdir. Peki burada ne yapmaya çalıştığımı söyleyeyim arkadaşlar. Bir, aslında benim yazdığım soruların hepsi birer ayrıntı içeriyor ve son derece önemli bir ayrıntı içeriyor. Bir önceki sorudaki ayrıntıyı kaçırmanızı istemedim. Bu bir. İkincisi, her soruyu yeni nesle çevirme şansınız var. Biraz hayal gücünüzü kullanıp oradaki almak istediğinizi alırsanız, oradaki kavramı kullanabildiğiniz takdirde, çözüm tekniklerini kullanabildiğiniz takdirde buradaki soruyu da çözebileceğinizi görmelisiniz. Şimdi bunun haricinde bu soruyla bir önceki sorunun, ki o soru nedir? Bir olimpik soru olarak hazırlamıştım. O soruyla bu soru arasındaki tek farklılık, orada en büyük değeri sormuştum. Burada ise en küçük değeri sordum. Ve bu yüzden adı nedir? Cevap biraz farklı görünümde. O yüzden o cevabı işaretledikten sonra çözümü merak edenler bir önceki olimpik soruya bakmalarının yeridir. Ayrıca burada şunu da belirteyim. Olimpik soruların hepsi aslında normal Ö S Y M'de sorulabilecek soruların ayrıntılarını da içeriyor. Onları takip etmeniz, çıkabilecek zor soruları önceden hazır olmanız anlamına gelecek. Burada cevabı söylüyorum. Çözümü bir önceki videoda olimpik olan soruda açar izlerseniz sevinirim. Buradaki cevap nedir? Edirne'dir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere.